Koronavirüs salgınının yaşandığı, yaşandığı ve petrol fiyatlarının dibi gördüğü iki bin yirmi yılının ilk on ayında O E C D'nin enerji endeksinde Türkiye açık ara zam şampiyonu oldu. Enerji fiyatları O E C D genelinde yüzde yedi nokta üç düşerken Türkiye'de yüzde on bir nokta beş arttı. Ülke son on yılda da O E C D şampiyonu oldu.
Elektrik Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü O E C D'nin iki bin on beşi baz alarak enerji endeksinden derlediği verilere göre iki bin üçte otuz altı virgül altı değerine sahip olan Türkiye'nin endeks değeri Ekim iki bin yirmide yüz yetmiş bir virgül beşe yükseldi. Veriler A K P'nin iktidar olduğu son on yedi yılda enerji fiyatlarının dünya genelinden farklı bir seyir izleyerek düzenli bir biçimde artış gösterdiğine işaret ediyor. iki bin üç yılında en alt sırada olan Türkiye'nin hızlı bir tırmanışla O E C D ortalamasını yakalayarak geçtiği görülüyor. Koronavirüs salgınının yaşamı etkilediği iki bin yirmi yılının ilk on ayındaki değişime bakıldığında ise Ocak iki bin yirmi Ekim iki bin yirmi arasında O E C D genelinde enerji maliyetlerinde yüzde yedi virgül üç indirim olurken Türkiye'de ise yüzde on bir buçukluk artış gerçekleşti.
Yani aynı her zamanki yaptığım fatura bu sene.
A K P'nin iktidara geldiği günden bu yana Ekim iki bin yirmi itibariyle elektrik, gaz ve yakıt dahil olmak üzere ortalama enerji endeks değeri üç buçuk katı aşan bir artış gösterdi. Aynı dönemde O E C D ortalamasında artış yüzde elli dokuz düzeyinde kalırken Türkiye'de ise zam oranı yüzde üç yüz altmış dokuz olarak gerçekleşti. Türkiye'nin açık ara zam şampiyonu olduğu sıralamada en yakın rakibi olan Meksika'da ise aynı dönemdeki fiyat artışları yüzde yüz elli sekiz düzeyinde gerçekleşti. Öte yandan Temmuz iki bin dokuzda ortalama elli yedi virgül üç lira olan dört kişilik bir ailenin elektrik faturası Ekim iki bin yirmi itibariyle yüzde iki yüz bir artışla yüz yetmiş iki virgül sekiz liraya yükseldi. Sonradan dağıtım bedeli altında birleştirilen iletim ve dağıtım bedelleri toplamı ise iki bin dokuzda yedi virgül sıfır bir lirayken bu bedel Ekim iki bin yirmi itibariyle yüzde beş yüz doksan yedi artışla kırk bir virgül seksen dört liraya çıktı.